Merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Güncelleme gelmiş. Şu an güncellemedeyim. Çıkayım arkadaşlar, tekrar gireyim. Ee, şimdi geldi bu arada. Şimdi fark ettim ben bunu. Aa, çok iyi. Çok iyi. Başlangıç of. Çok iyi bu, çok. Oo, tamam. Şimdi burada nasıl gidiyor? Tamam, harika harika. Arkadaşlar burada on üç bin kupa oldum. Ücretsiz jetonumuzu alalım arkadaşlar hemen. Oo, güzel kostümler. Severiz. Tamam. Kostümleri e, alamadığım için deniyorum arkadaşlar bu arada. Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Vay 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 vay. Bulut timsahı arkadaşlar, hemen davet edeyim. Şöyle ondan sonra güle güle olsun, kulüpten ayarla. Şöyle
Güzel
nasıl yapmış olmuşlar arkadaşlar.
Yani oldu mu?
Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Tamam. Tamam. Geçiyoruz geri.
Carl is my name. Geology is my game.
Arkadaşlar hemen girelim arkadaşlar günün kazanına. Çok çok harika bir şey olmuş arkadaşlar. Ondan sonra da yeni gelen karakteri deneyeceğim. Tamam, şuradan falan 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 falan. Şöyle patlat. Ağzını kırayım. Manyak mısın oğlum sen? Hayır, hayır ya, hayır, hayır. Ağzını sıçayım. Çok kötü oldu bu, çok çok kötü oldu bu, çok. Arkadaşlar yenilme ihtimalimiz mi var yoksa? Şurada kullan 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 kullan. Patlat patlat. Arkadaşlar hadi. Hadi aslanım, yapabiliriz arkadaşlar. Hadi. Ya hayır oğlum, olmaz ama ya. Olmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, sıkıntı değil. Yani fazla da sinirlenmeyelim yoksa yani mesela bilirim. Tamam, karakter çıkmaz yani, ihtimal çok düşük. seksen iki tane açmışım zaten. Hemen şuradan karakterlere bakın. Aa, karakter gözükmüyor. Bugün gelmeyecek. Tamam, sıkıntı değil. Bu etkinlikler falan iyi olmuş arkadaşlar be. Ama sıfır zaten. Tamam, fazla değişiklikler yok. En değişik sanırım bu arkadaşlar.
Şöyle. Aa.
Tough as nails,
Eski şeyler gelmiş arkadaşlar. Bebek kostümü ve en sevdiğim sokak ninjası. Seviyorum da yani maalesef ki alamıyorum. Akıllıcı bu. Tamam. Ne zamanmış? Bir gün yirmi beş saat.
Mister Bat wants to play.
Of, harikalar arkadaşlar hepsi de.
Time for trouble.
Ajan Colt. Harikalar arkadaşlar hepsi de birbirinden. Ben bir tek hesaplaşmaya gireyim. Tamam. Burada karakterlerden şunu bir yükseltelim arkadaşlar. Hazır taraya kullanmışken, sesini yükseltmişken maçı başlayalım arkadaşlar. Tamam, başlayalım. Güncelleme güzelmiş arkadaşlar. Ben çok çok beğendim. Siz de e, sizin düşünceniz neyse arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bana sorarsınız arkadaşlar. Çok çok harika bir şey. Tamam. Tomar yedi yüz elli üç. Tamam. Tomarlar iyi oynuyor bu arada. Jesse. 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 Hayır hayır hayır. Vurma oğlum. Vurma. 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 Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Ben bir şey demek istemiyorum ya. Şöyle alıyorum ben. Vallahi sinirim bozuldu. Yani on üç bin kupadan on iki bine düştüm arkadaşlar. Yani insanın siniri bozulmaz mı hiç? Niye vuruyorsun ya? Niye? Yani vurdun da eline ne geçti? Ne geçti yani? Aç, alsın onu. Geber, tamam. Ya, ya of. Neyse. En azından gebermedik. Geberseydik çıldırırdım ben burada. Tamam, dört kişi kalsın. Hadi bir kişi daha ölsün be. Hadi lan. Adamsınız gebertirsiniz. Adamsanız gebertirsiniz de beni gebermeyin.
Of, tamam. Hallettik Piper. Kanka ne haber Piper bayancık? Tamam. Gelsin biri buraya. İşini bitireceğim. Ya niye vuruyorsun ya? Uf. Rambo. Tamam tamam. Gel. Gel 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 gel. Ya niye vuruyorsun oğlum sen ya? Delirtme beni. İkinci olmayacağız. Laskabat koymuş. Buna inanılır mı lan geri? Manyak ya. Ya. Uf, tamam. Hallettik. Sonunda be. Sonunda. Manyak gibi delirttiler ya. Çılgın. Elmas kapmacaya ne olmuş böyle? Oo. Tamam. üç. Eskiden normal olarak bende e, kaç tane vardı? dört, beş. Normal olarak arkadaşlar bende beş tane maç vardı. Artık sekize yükseldi. Evet, sekiz olmuş. Buradan savaş topuna da hemen bir göz atın. Tamam. Buraya hemen girmek istiyorum arkadaşlar. Of, tamam. Severiz. Ama maalesef ki kalan maçlar sıfır olduğu için. Bursam rastgele. Aa. Ya of, dur. Ben buradan karakter seçeceğim arkadaşlar hemen. Darley'im olsun. Hadi o zaman Darley'i seçelim arkadaşlar. Daryl'ı. Hadi başlayalım. Allah'ım inşallah yeneriz ya Rabbim ya Resulallah. Patlat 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 patlat. Siz patlatmayın hocam. Siz patlatmayın bir kere olsun ya. Kardeşim niye vuruyorsun? Niye yani? Niye? Hayır. Hayır hayır vurmayın. Ya niye vuruyorsun hocam ya? Niye yani? Benim suçum ne? Benim suçum ne ya? Vallahi deli ettim ya. Deli oldum hocam. Bu ne? Alışacağım ya, alışacağım. Yeter.
Manyak kadar deli etti be. B A'yı alıyorum abi. B aldım, bu maç bitti. Bu maç bitti. Bir daha önce e, arkadaşlar şu an video çekmeden önce hani bir altı yedi maç kazanmıştım arkadaşlar. Çok çok iyiydi bence. Arkadaşlar bu arada e, yine de Minecraft videoları gelebilir. Haberiniz olsun. Ha, burada konuşurken on dakika olacak. dokuz buçuk dakika geçmiş. Tamam. Şuradan ben direkt arkadaşlar kasıyorum. Ortalara giderse fazla adamlar var. Geberme ihtimalim daha çok olduğu için bu yüzden buralardan kesiyorum arkadaşlar. Tamam. Benim, e, bildiğiniz üzere ikinci vuruşu çok iyi. Şu an bin yüz kırk dört vuruyor. Bu da gelsin. Artık daha da iyi vuruyor. İkinci vuruşu zaten iki bin, üç binlerde olacak. Tamam. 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 Biri benim yanıma gelirse ağzına sıçarım. Yani niye geliyorsun ya? Niye yani? Ölmeye geliyor. Ölmeyi istemezdim koçum. Ben istemiyordum ama eh kendisi istedi. Ben bir şey demedim ki yani. O geberecek oğlum. O geberecek lan. Pislik. Tamam. Hadi. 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 Ah geberdi. Ben gebertmedim ama. Ya ikinci olamayız ya. İkinci olamayız ya. Nasıl ikinci oluruz abi ya? Arkadaşlar bu arada e, hemen e, yani videonun altından arkadaşlar e, bana yani böyle şeyler koyun. Yani bir maçta hangi karakterle oynayayım ve iki, e, kaçıncı olayım onu söyleyin arkadaşlar. E, şu beş ve alt tarafları beşinci olabilir, dördüncü olabilir, üçüncü olabilir, ikinci, birinci olabilir veya sıfır enerjiyle birinci olabilir. E, yani arkadaşlar öyle de olabilir. İstediğiniz gibi arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an arkadaşlar şimdi hiç enerjisiz arkadaşlar birinci olmaya çalışacağım. Yani beş sıra altına girmeye çalışacağım arkadaşlar. beş sıra altına gelirsem gerçekten çok çok mutlu olacağım da. Ya of Crow of. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Ya Crow gelme oğlum, gelme gelme gelme. Gelme diyoruz biz sana. Ya ya.
Vurursun ya. Oğlum niye vurursun ya? Niye ya? Olsun arkadaşlar. Ben bu işi yapacağım hocam. Hocam ben bu işi yaparım. Edene kadar arkadaşlar devam edecek bu video. on beş dakika üzeri yapamam da. Arkadaşlar bu arada şeyi e, neydi o? Canlı yayınları atmaya başlayayım mı? Başlamayayım mı arkadaşlar? Ona da siz karar verebilirsiniz. Yoksa yani bu kadar yeter mi? O montaj stars koyuyorum da ismini. Oğlum hiç bok değişmiyor ki. Yani belki montaj gerçek montaj stars olacak. Yani bana ne montaj stars'tan? Geberirsiniz. Arkadaşlar çok kişi Y B C koyuyor. Laskopat koyuyor. Gerçekten insanı deli etmiyor mu ya? Yani ben öyle bir çalıntı değilim. Çalıntı isimler de koymuyorum. Mesela e, neydi onun ismi? Benim eski eskiden arkadaşlar benim kanalımın ismi Minecraft Pro oyuncuydu. Ve değiştirim yapmıştım arkadaşlar. Ömer Pro Kral diye. Çünkü Minecraft Pro oyuncu deyince arkadaşlar bildiğinize göre başka bir şey çıkıyor. Ben o kanalı bilmiyordum. Ee, arkadaşlarım falan böyle giriyordu öyle. Arkadaşlar burada beş liranın altındayız. Şu an gerçekten gebersem de benim için sıkıntı değil. Çünkü ben amacıma şu an ulaşıyorum arkadaşlar. Şöyle ulti boşa gitti. Tamam. Üçüncü olursam benim için çok daha iyi, iyi olacak. Altı kupa gelir de neyse hocam. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Dördüncü olduk. O da iyidir. Bence o da iyidir. Beş kupa aldık. Benim için çok iyi o da. Hmm. Bu kimlerle oynuyor böyle? Neyse. Baba Finger arkadaşlar benim arkadaşım. Yani bu nereye girmiş? Hayra Hayva. Bu ne lan? Manyak manyak isim. En son şey. Armut yap artık. Ama ben şimdi senin bir armut yaparım. Geri o arkadaşlar yani. Geri zekalılar takımlara katılmasın. Vallahi katılmasın. Arkadaşlar bu arada e, kulübüme katılabilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadarlık olsun ve bay bay.